Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, bugün sizlerle e, çok güzel böyle fosur fosur kabaran güzel pişiler yapacağız. Hemen yapılışına geçelim. Burada öncelikle e, beş buçuk su bardağı unum var. E, un miktarı size kalmış. Ne kadar yapmak istediğinize kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen burada yapımına başlayalım. Şöyle burada bir ölçü bardağım var. Bu ölçü bardağı yaklaşık dört yüz mililitre, yani yaklaşık normal standart su bardakları ile iki su bardağı su alıyor. Şimdi bardağımın içine bir paket kuru instant mayamı ekledim. Bunun güzelce kabarması, mayamın güzelce aktif olabilmesi için şöyle silme tatlı kaşığı kadar da şeker koydum. Şimdi hemen suyum da ılık. Ilık suyumuzu da bunun üstüne döküyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. İlk önce mayamızı aktif hale getireceğiz. Daha sonrasında hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Şöyle şeker ve maya eriyene kadar karıştıralım. Bu benim için yeterli. Şimdi bunun üzerine şöyle bir çay tabağı ile kapatıyorum. iki üç dakika böyle mayam aktif olana kadar bekleyeceğim. Şimdi artık mayamız çok güzel bir şekilde aktif hale geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Dakikalar içinde böyle iki üç dakika içinde mayamız güzel bir şekilde aktifleşmiş oldu. Şöyle unumuza böyle bir çukur açtım. Muhtemelen bu su aşağı yukarı buna yeterli gelecektir. Fakat yetmezse şöyle yanımda ılık suyum da mevcut. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz. Onu da şöyle kenarlarına, bunun kenarlarına şöyle serpiştiriyorum. Şimdi güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuracağız. E, hamuru yoğurmadan önce unu kaba almadan e, güzelce elekledim onu. Her zaman e, ununuzu eleyerek kullanmanız bütün tariflerinizde daha güzel kabarmasını, daha iyi sonuç e, almanızı sağlar. Şöyle yanlardan unumu ala ala bunu çok güzel bir şekilde yoğuracağız. Ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur elde edeceğiz. Şimdi ben bunu güzelce yoğurayım. En son bitmiş halinde sizlere göstereceğim. Şimdi ben yaklaşık on dakikadır böyle hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel, yumuşak, özlü bir hamur oldu. Şimdi bunu böyle yoğurma kabıma alıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Güzelce bir yarım saat kırk dakika kadar mayalanmayı bırakıyorum. Ardından bezeleri ayıracağız.
Yarım saatin sonunda şimdi açıyorum ve hamurumuz bakın ne kadar güzel kabarmış. Yani şuradaki baloncukları görüyor musunuz? Bu hamurumuzun ne kadar e, güzel olduğunu, ne kadar özlü olduğunu gösteren bir belirtidir. Çok güzel bir şekilde kabarmış maşallah. Şimdi hamurumuzun havasını alıyoruz. Bakın. Şöyle hafif ele yapışan bir hamur. Bu sizi korkutmasın. Bunun yardımı ile üstesinden geleceğiz. Şimdi hemen tezgahımı şöyle unluyorum. Şöyle hamurumu da alıyorum. Şimdi artık hamurumuzu şöyle hafif yoğurduktan sonra şöyle bezelere ayıracağız. Göz kararı büyüklüğünü ne kadar büyük olmasını isterseniz o kadar. Şöyle ben hafif böyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Şöyle hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız ee, o kadar güzel sonuçlar alırsınız. Bir de dinlendirme de çok önemli. Mayalandırma aşaması. Acele etmeyin. Sabırla bekleyin. Şimdi yine un yardımı ile şöyle bakın. Şöyle içe doğru bezelerimizi şöyle içe doğru güzel bir şekilde şöyle avuç içimizle şekillendiriyoruz. Şöyle kenara alıyoruz. Bütün hepsine yine aynı işlemi uygulayacağım. Ardından temiz bir mutfak bezinde dinlendireceğim onları. Şimdi hamurlarımı ben böyle bezelere ayırdım. beş buçuk su bardağı un kullanmıştım. beş buçuk su bardağından böyle yaklaşık on bir tane beze elde ettim. Şimdi bakın göstermek istiyorum. Şuradaki hamurumuz o kadar güzel olmuş ki böyle beklerken bile baloncuklar çıkıyor. Bu güzel bir hamur olduğunu gösteriyor. Şimdi böyle elimi hafif unluyorum. Şöyle çok inceltmeyeceğiz. Yani bu pişinin özelliği bu. Ee, çok inceltmeyeceğiz.
Şu bize yeterli. Şu kalınlık bize yeterli. Şimdi bunu böyle masamın üstüne böyle temiz bir mutfak bezi aldım. Bunu oraya koydum. Hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Böyle hafif elimle, un yardımıyla bastırarak hafif açacağım böyle. Bunu da böyle alıyorum. Şimdi hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Ardından bunları böyle bir beş dakika daha da böyle dinlendireceğim. Ardından kızartacağız onları. Şöyle bir kez daha göstereyim size. Eliniz, elinizi hafif unluyorsunuz. Şöyle, şöyle koyuyorsunuz. Hiç korkmayın. Pişi yapmak o kadar da zor değil. Çevremde sürekli yaptığım ve çok beğenilen bir tarif. Yiyen herkesin e, sorduğu bir tariftir. Güvenerek yapabilirsiniz. Şöyle. Ben şimdi hepsini bitireyim. Diğer aşamalarını da göstereceğim sizlere. Şimdi güzel hamurlarımı böyle hafif açarak e, bir temiz bir mutfak bezinin üstüne aldım. Ardından şöyle alıyorum. Hiç korkmayın. Elinize yapışmaz kesinlikle. Şöyle hamurumuzun ortasını elimizle böyle yırtıyoruz bildiğiniz. Çok kolay, basit bir şekilde. Şöyle. Hiç korkmayın arkadaşlar. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamurla uğraşmak gerçekten bir terapi gibi. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi bunların hepsini böyle ortalarını açıyorum. Bir beş dakika böyle bekleteceğim onları. Üstlerini örteceğim. Bu işlem bu kadar. Şimdi bunları böyle bu şekilde de beş dakika kadar bekleteceğiz. Ardından kızartmaya geçeceğiz. Şimdi bezelerimi beş dakika kadar beklettim. Ardından böyle küçük bir e, ben bir sos e, tavası kullandım. Şöyle bir sos tavasına yağ aldım. Yağım da iyice kızmış. Yağınızın e, iyice kızdığından emin olun. Şöyle her yerine gelecek şekilde üzerine yağ atıyorum. Böyle güzelce kabarana kadar. Bu onun e, güzelce kabarmasını sağlayacak. Fakat şimdi yağımız kızdı. Ama e, ocağımızın altı harlı olmayacak. Yani e, yağımız kızdıktan sonra ocağımızın altını böyle orta seviyeye getireceğiz. Şimdi bakın çok güzel bir şekilde Kabardı. Şimdi artık iyice alt kısmının kızarmasını bekleyeceğim. Daha sonra e, alt üst edeceğim. Böyle ara ara böyle dokunuşlar yaparak her yerinin eşit bir şekilde e, kızarmasını sağlayabilirsiniz. Böyle bir e, küçük e, tavada kullanmamın sebebi daha az yağ kullanıyorsunuz e, ve daha e, bu tür tavaların altları daha ince olduğu için işleminizi daha kısa bir sürede halletmiş oluyorsunuz. Şimdi hemen şöyle, zaten şu anda alttan kızardığını görebiliyorum. Dediğim gibi e, yağınız kızdıktan sonra mutlaka ocağınızın altını kısın. E, eğer harlı ateşte e, bırakırsanız pişiniz çok çabuk kızaracak ve içi pişmemiş kalacak. İçi hamur kalacak. O yüzden altını kısıyorsunuz. Şimdi bakın. Şöyle ne kadar güzel bir şekilde kızarmış, görüyor musunuz? Şimdi yine aynı şekilde altını da kızartacağım. Daha sonra şöyle kağıt havlu serdiğim bir cam kabın içine hepsini alacağım. Pişilerimizin tamamını kızarttık. Tek kelimeyle muhteşem oldular. Şöyle sıcak bir çayın yanında gerçekten muazzam. Size şöyle göstermek istiyorum. Hem böyle hafiften bir e, çıtırlığı var, hem de böyle yumuşacık. Mutlaka sizin için şöyle açıp göstermek istiyorum. Hiçbir hamurluğu, hiçbir şeysi yok. Kesinlikle e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok çok güzel oldular. Gönül rahatlığıyla sizler de deneyebilirsiniz. Beş çaylarınıza, kahvaltılarınıza, misafirlerinize gerçekten e, övgü alabileceğiniz bir tariftir. Garanti bir tariftir. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz e, emeğim için e, videomun altına yorum yapmanızı, küçük de olsa böyle bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte buluşabilmek dileğiyle.